Tekrardan selam. Şimdi de yanımda Mert var gördüğünüz gibi. Yeliz de biraz limoniler ama Murat'ın bu hamlesi biraz daha yaklaştıracağını düşünüyorum. Cümleye ve ona soru sormadan önce şunu söylemek istiyorum önce, kusura bakmayın. Mert seni kışkırtmak için ya seni ben gıcık edeceğim dedi ya da seni biz gıcık edeceğiz dedi erkekler evindeyken sana.
Murat mı dedi bunu?
Evet.
İnan sağ kulağımdan girmiş, sol kulağımdan çıkmış, <laughs> duymadım cümleyi.
Ya bunu nasıl kritikte söylemezsiniz?
<laughs> İnan dediğim gibi yani duyduğum bir cümle değildi. Yoksa bunu söylerdim. Aklımda kalan bir şey değil yani.
Peki sen şu an e, Murat Yeliz'e karşı bir adım atacak diye çekiniyor musun? Yoksa Yeliz'i kaybedeceğim diye bir korku falan var mı?
Aslında ikisi de değil. Yani Murat'ın en başından beri yapmış olduğu söylemler, hareketler o kadar çok artık bir noktadan sonra rahatsız etmeye başladı ki aslında bunların patlaması. Yoksa hani Murat'ın benim ilişkime müdahale ettiği olması benim ondan korktuğum anlamından dolayı değil ya da Yeliz'in Murat'a yönelmesinden dolayı değil. Artık bunu o kadar çok tekrarlamaya başladı ki rahatsız edici. Yoksa bu bir korku falan değil.
Senin rahatlığın da Yeliz'i rahatsız ediyor Mert.
Tamam, evet, o konuda <laughs> haklısın.
Bu evde Yeliz'i başka kıskanabileceğim bir erkek yok. Ondan kıskanmam, bundan kıskanmam diyemez.
Evet, yani buradaki aslında sorun şu: ben evet bir noktada e, kıskanç bir insanım, evet kıskanç bir insanım ama normal yaşantımdaki olaylarda bu kadar büyük kıskançlık yaşayacağım olaylar yok ya da genelde tepkimelerim bu kadar büyük olmadığı için de ve burada da tepkilerim hep temelde minimum minimum minimumda kalıyor. Yani pek yorumlara katılmıyorum ya da söylemlere pek katılmıyorum. E, bu biraz burada yaşamış olduğum problemlerden biri sadece. Ama bunu kıskanmadığım anlamına denk gelmiyor asla. Sadece gerekli tepkiyi vermiyorum. Bir de e, genelde bu büyük tepkileri vereceğim zaman öyle hani ufak şeyler hemen bir anda yükselmiyorum. Hani bende bir şeyler birikiyor ve genelde tepkimelerim de ondan dolayı büyük oluyor sonrasında.
Teşekkür ediyorum Mert. İnşallah düzelirsiniz ya da inşallah mutlu olursunuz ayrı ayrı bu evde, bilemiyorum. Arkadaşlar teşekkürler. Biz gidiyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.